Merhabalar. Ben WMT Ajansı'nın başkanı Ömer Torhan. Hadi biraz reklamcılıktan konuşalım. Yani 90'ların ajansıyla 2000'lerin ajansları arasında çok dağlar kadar fark var. Hatta 2022'ye geldiğimiz dönemde
Ömer Bey, kalın sucukların tasarımları yapıldı, storyler atıldı. Başka bir arzunuz var mı?
İyi bir ajansçı her zaman iş arkadaşları, yani takım arkadaşları her zaman sevgi ve saygı çerçevesinde onlar hep yanında ve arkasında olmalıdır. Kebapçı Cerrah'ın çekiliş postunu nasıl geç girersin? Bakma yüzüme artist artist. Storyleri mi?
Story post.
Instagram postu mu?
Evet.
Tamam. Ona evet, ona verir girin. Aynı story postunu Ercanlar Bey patisiyere var. Aynısını ona yapıştır, kopyala yapıştır geç. Bahsettiğimiz konu ajanslık, yani 2000'ler, 1910'lar.
Efendim, nargile kafe açılışı var. Bizden ürün listesi istiyorlar.
Bütçe ne kadar?
5000 lira.
Bir mikro influencer listesi var mikro. Oradan seçelim.
Tamam.
Hey arkadaşlar, hadi kahvenizi alın gelin de biraz konuşmamız gereken işlerimiz var. Hadi bakalım. Abim yok öyle bir şey. Ben 6 fenomeni 25 milyara gönderdim ya. Vallahi bak. Ya şu çayı bir